Evet, zeytinyağlı asma yaprağı saracağım. Biz bunu şekerli seviyoruz biraz da. Şimdi zeytinyağlı tuzunu, şekerini, soğanına katacağım. Evet. Ben bu asma yaprağı, yani üzüm yaprağı sarmasını zeytinyağlı sararken bunu sadece soğan, işte tuzunu, şekerini, yağını bu şekilde kavurup önce pilav şekline getiriyorum. Tabii pilav kadar pişirmiyorum. Ondan sonra baharatlarını, isteğime göre baharatlarını koyuyorum. Altını kapattıktan sonra, çünkü baharatları aynı anda koyarsan pirinçleri tam pişmiyor. Evet, iyice kavurdum. Çok az su koyup, hatta şimdi buna bir bardak daha su koyacağım. Azıcık pişmesini sağlayacağım. Yani pilav kadar su koyulmuyor tabii ki. Çünkü çiğ bırakırsan da yaprakta pişmiyor içi. Bu arada bak azıcık dibine sardı ve pes pembe oldu. Bu da çok güzel oluyor. Geçen sefer öyle olmuştu. Korkmuştum, demiştim ki ya tadı değişirse. Hadi Esra, denemekte fayda var demiştim. Çünkü ben deneyen insanlardanım. Onu seviyorum, denemeyi her şeyi. Ve çok lezzetli olmuştu. İçinde böyle olması. Şimdi bu da böyle oldu. Çok da lezzetli olacak şimdi bu. Evet, şimdi bu pişti. Bunu böyle dinlenmeye bırakacağım şimdi. Biraz soğusun. <laughs> Şunu da belirteyim. Denemek için yapmak isteyenler olur benim gibi böyle şeyine. Hani altı hafiften alsın da çevireyim diye. Gerçekten güzel lezzet veriyor. Birazcık daha su serpiyorum. Biraz daha altı çok kısık ateşte biraz buharıyla yapıyorum. Ondan sonra bu birbirine özdeşleşiyor. Şimdi Batu şey istiyor. Buraya suyunu koydum. Buraya da soslu makarna istiyor. Makarnayı daha önce birkaç kez göstermiştim bu şekil. Haşlamadan. Sosumu benim yaptığımdan. Azıcık tereyağı. Şimdi ben domates salçası yapamadım ama bunu hazır domates salçasından, bunu da benim yaptığım biber salçasından kullanıyorum. Bir diş sarımsak.
Makarnaya sarımsak konur mu demeyin. Azıcık da sos. Makarnaya, soslu makarnaya bir diş sarımsak koyulur. Sarımsak çok güzel şey verir. Aroma katar. Evet, bu sosun içinde şey var biliyorsunuz. Közlenmiş biber kabuğu ve haşlanmış domates kabuğu. Bunlardan sos yapmıştım biliyorsunuz. Azıcık şeker, tuzunu. Baharatlarını koyacağım. Evet, bütün baharatlardan, sevdiğimiz baharatlardan koydum. Aynen bulgur pilavı gibi böyle karıştıracağım bunu. Buna da yakışıyor. Ben yakıştığını düşünüyorum. Azıcık köri koydum. Az da karabiber. Az da şey biberi koydum. Ay, karabiber, köri. Daha neydi ya? Kimyon. Önceden bunu kuş üzümü, fıstıkla, dolmalık fıstıkla yapardım. Şimdi onları almaya para yok. Bunlar çok pahalı. Yüksek açıyorlar. Evet, böyle de tadı harika. Tadına baktım. Harika tatta. Evet, işte soslu, süzdürmeden, haşlamadan makarna.
Benden vazgeçmeyecek.
Sardım. Aşk-ı Memnu'yu izliyordum. Ondan sonra da Esra Erol'a geçtim. Şimdi şunları da sarayım. Yüz yüze selam canlarım. Bunlar da parçaları birleştireceğim. Parçaları. Bunlara o kadar para verdik. Çok para verdik. Çok para verince ne yapacaksın? Ha, bu parça parça yırtıkları bile yapacağım şimdi. Sizler ne yaptınız canlarım? İyisiniz inşallah. Yemeklerinizi yapmışsınızdır. Ben bunu size yarın saat 1 gibi gönderirim. Çünkü çarşamba akşamından yapıyorum. Yarın arkadaşlarım gelecek gene. Ev temizliğini değil de pencereyi silemiyorum ya. Pencereye yardım edecekler bana. Bir saatliğine gelip al pencereye yardım edecekler. Bir sürü şey aldırttı bana ya. Bu da şey, Allah razı olsun. Şu bana borç vereyim. Az bak. Kireç pas. Banyoya tuvalete de gireceklermiş. Oraya da girsinler. Çamaşır suyu. Lavabo içiymiş. Ha bununla şey. Bezmez dedi bana. <coughs> Şey, cam bezi değil bana. Dedim yok eski usul gibi dedim yavrum. Eski usul dedim hani şey bezi. Ama dedim bak dedim başka yavrum başka çalıştığınız yerlerde cama çıkıyor musunuz dedim. Sorumluluk alma Allah korusun. Öyle kalsın ne yapayım ben de. O da dedi ki ya tabii ki çıkıyoruz dedi. Esra abla dedi tabii ki dedi. Bir saatliğine bunlar iki arkadaşmış. Bir saatliğine daha doğrusu Songül'ün sayesinde tanıştım ben onlarla. Arkadaş olmuştuk. Tabii biz daha önceden de tanıyordu Songül. Bir arada nerede birlikte olmuştuk? Songül'lerde mi olmuştuk? Buraya mı gelmişti? Biz her şeyi çekmiyoruz ya yavrum, canlarım. Herhalde çektirmediydi o zaman kendini o.
Telefon açtık tekrar. Zaten Songül varken buradaydı ya, Songül buraya gelmişti ya. Songül varken telefon açtık bir daha. Camlar çok pis oldu. Hiç kimseyi çıkaramıyorum. Koskocaman camlar. Ben yapamam. Çocukları da çıkaramayayım. Dedim yavrum bir saatliğine gelin şu camlara. Dedi. Tamam dedi abla dedi. Bu arada geçen buradan şeye gittik ya, Yasemin oraya. Mantı yemeye Songüller falan da vardı ya. Songül ve eşi o anda söyledi. Dedi ki şu dedi bir doğum yapmadan önce de biz sizi davet edelim de bir gelin dedi. Ben de dedim yani Yasemin falan Sercan da var. Dedim geliriz. Hatta erken geliriz. Hamile kıza iş yaptırmayız. Az bir şey yaparsın az dedim. Fazla bir şey yapma. Biz yardım ederiz sana dedim. Esra teyze dedi sen rahatsızsın ya dedi. Sevilcan bana Allah razı olsun yardım edeyim dedi. O gelir dedi. Zaten bir şey olduğunda Sevilcan koşuyor hemen ona. Sevilcan'ım benim yara bandı. Yara merhem. O da onlara gidince bakma şey yapayım. Birbirlerine çok iyiler. Şimdi hamile zaten Songül'ün. Songül'le uğraşıyorlar da. <laughs> Biri de demiş ki ya şu Songül'le niye uğraşıyorsun? Sevilcan'ın kanalında yazmış şuna da. Bir de git de Songül'ü çek. Songül'ün evinde çek demiş de. Songül demiş hamileye demiş. Evet hamile. Kendi şey yaptı bizi. Davet etti. Gideceğiz, onu fazla çalıştırmam, ben kıyamıyorum. Ben hamilenin elinden bir su almaya bile dayanamıyorum. Yapamıyorum onu. Ben bunu böyle küçüklerine bile bir parçaları şöyle nereye attım kız? <laughs> Şöyle yırtık ya. Bu yırtıkları böyle birleştirip bunların hepsini yapacağım. Hepsini minik minik de olsa hepsini yapacağım. Çünkü ziyan etmeyeceğim. Burada zaten şey var. Ziyan etmeyeceğim. Ben buradan size vedalaşayım. Bunu dediğim gibi bu bugün çarşamba, yarın perşembe. İşte yarın gelecek bu.
Heh. <laughs> Burayla da uğraşırken <laughs> bir araya toplamak da şey onu. Bu arada gelinimi, oğlumu çok tebrik ediyorum. İnan gelinimi, oğlumu, çocuklarımı çok seviyorum. Gelinimi de çok seviyorum. Yani tam bir kızım gibi oldu bana. Kız gibi oldu. Kızım gibi oldu. Şimdi benim oğlum şey biriktirdiydi. Düğün. Tabii fazla olursa ben de şey yapacaktım ama benim bundan sonra gücüm pek, kendime kadar yetiştim. Kiralar arttı, şeyler oldu, bu arttı, şu arttı. Oğlum çalışıyor ya çocuğum, tekti zaten. Burada yiyip içiyordu zaten o zamanlar evlenmeden önce. Birlikte yiyip içiyorduk. Ondan sonra o da biriktiriyordu, oğlum biriktirdiydi. O da biriktiriyordu. Güya düğün yapacaktık biliyorsunuz. Düğün yapamadık. Hani yapamadık derken onun biriktirdiğiyle yapacaktık. Sercan'ın biriktirdiğiyle ben de katardım. Katmaya çalışacaktım. Neremden artırabilirim, artırıp yapacaktım. Ama Sercan yavrum benim biriktirmiş. Ondan sonra kız düğün istemedi. Hani düğün olacak şey dedi. Kız akıllı. Ha, iyi niyetli ve akıllı. Kalbi de iyi. Çok adama yakın, cana yakın. Kız dedi ya biz oynayacağız, milleti oynatacağız dedi Yasemin. Bir akşamlık bir zevk için bir sürü para harcayacağız. O parayı dedi bir eksimizi alırız, bir şeyimizi alırız. İnan o zaman altını düşünmedi bile. Altın demedi bile. Bir eksiğimizi bir şeyimize veririz. Biz de uygun gördük, düğünden vazgeçmiştik biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz hani Yasemin dedi diye düğünden vazgeçtik. Nikahla evlendirdik. Tabii o an elimizde yoktu. Şimdi var olanı biz var olup da yok demedik. Yoktu da yoktu. Takamadık. Ben bir elimde bir küpem vardı. Bir onu taktım. O da onu gazi yaptıydı, takamıyordu. Ondan sonra Şimdi Sercan bak ne güzel. Ben de inan haberim yok. Şey yapıyorum. Bugün böyle işte bugün günlerden salı akşamı şu an. Yok be, bugün çarşamba akşamı. Evet, çarşamba akşamı var. Dün salıydı. Dün mahkeme salıydı. Bugün çarşambanın akşamı. Bunu yarın şimdi çekeyim ki yarın atayım size diye. Boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. <laughs> Boş geçmeyelim. Şimdi gördüm, baktım, benim hemen aboneyim ya ben de onlara. Benim hemen şeyime düştü. Yasemin Sercan Gürel kanalına aboneyim ya. Benim hemen ekranıma düştü attığı video. Başlığa baktım, dedim dur bunları ben bir izleyeyim, bunları hoşuma gideyim. Öyle izlemek hoşuma gideyim, mutlu olayım. Çünkü onlar mutlu, ben mutlu. Ben mutlu oluyorum. Zaten hepinizin de mutlu olduğunu bilip görüyorum. Çünkü Sercan evinizin oğlu, Yasemin evinizin gelini aynen. Ben görüyorum, bu yorumları da görüyorum. Allah razı olsun. Ondan sonra Allah hepinize iyi, kızı olana böyle Sercan gibi iyi damat, oğlu olana da Yasemin gibi güzel bir, iyi bir gelin nasip etsin size de. Benim kalbimin temizliği, oğlumun kalbimin temizliği öyle geldi. Böyle Allah'ım nasip etti. <clears throat> Şimdi onları öyle izlemeyi, mutlu olduğunu görmek beni mutlu ediyor. Yani mutlu ettiği zaman da izleyeyim. Televizyona bağladım, izledim, bir baktım şey çıktı. Altın çıkardı. Sabah kahvaltısında getirmiş. Hatta bunu şimdi izlerken siz o dün olmuş olacak. Bunu siz izlerken o dün oldu. Yani salı günkü, yani dünkü, bu size geldiğinde dün oluyor. Dünkü şeyi izleyin. Kahvaltı hazırlığında ince ama 3 tane bilezik almış. Ay bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Öyle ya, ben de yerimiydim. Ben de eziliydim. Hem annesini ayağa kaldırdı çocuğum. Hem eşinin başını eğdirmedi. Hem kendi başını eğdirmedi. Helal olsun benim yavruma. Biriktirmiş. Birikimini de söylememiş. Gitmiş almış. Yavrum benim.
Sonra hemen Yasemin'le görüştüm. Oraya da yorum yazdım zaten. Kutladım. Çok güzel olmuş dedim. Nasıl mutlu olduğumu bilemezsiniz. Çiğ. Yeni ya şeyde yeni çiğ abi. Yaprak da bir ekşi arkadaş. Neyse ben bunu yapayım da geleyim sonra adını şeye koyarken gösteririm. Evet. Bunlar artık olmuyor. Hepsini yaptım. İşte. Pencereyi açtım. Az bak gürültüye bak. Evet. Şimdi rüzgar da var. Bu limonları da koydum buraya. Bunu içinde sıvı yağ var. Hafif böyle zeytinyağıyla karışık karışık yapmak istiyorum. Karışık karışık. Evet, çok azıcık tuz. Ana şarj bitiyor. Evet, çok koymadım tuzunu. İçini de biraz pişirdiğimi de göz önüne alacağız. Yapraklarımı da kendim haşlamıştım. Onu da pişirdiğimi, nasıl pişirdiğimi biliyorum. Şu kadar su koydum. Şu kadar. Şimdi kısık ateşte pilav gibi pişire pişire. Bu arada benim şeyim gene canlandı. Hani dolap arada şey yapıyor da ha bu fiş gene bak çıt çıt etmiyor. Fişte takılı şu an. Çıt çıt etmiyor şu an. Evet. Evet, altında kısalım ve piştikten sonra da çıkarır gösteririm. Şimdilik ben öpüyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum. Akşama görüşürüz. Bunu dediğim gibi saat 1 gibi atacağım size. Evet.
Evet işte dolmalarım. Karanlıkta çekmiyor ya. Karanlık.
En çok kimin işine yarıyor diye bakmak lazım. O da ben anlamak istemedim ya. Sessiz şunu.